Şimdi ben sana para vereyim ama benden aldığını kimseye söyleme. Git kendine kılık kıyafet al. Yeni ayakkabı al, oldu mu? Olmaz. Niye olmaz? Kardeşlerim eski kıyafetlerle dolaşırken ben yeni kıyafetlerle dolaşamam. E onları da al. Zat kardeşiz abi. Allah. Oğlum. Bak. Adım benimkine de benziyor. Oyun benzemesin inşallah. Beni yemiyorsun değil mi lan? Hayır abi. Babam mı çalıştırıyorsun? Babam hapsettiler. Niye? Annemi dövüyordu. Annen nerede peki? Kızlar neden çıkartmıyorlar? Kim bakıyor oğlum size? Neyin ne içiyorsunuz siz? Abim yemeğimizi yapıyor, abim çamaşırlarımızı yıkıyor, biz de çalışıyoruz.